RuLingGame herkese merhaba arkadaşlar. Ben Set. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Survival Games Highway map'indeyiz. Hemen ortaya koşacağım veya koşmayacağım. Çünkü rotamın hemen arkasında doğmuşum. Hemen kendi rotama doğru gideyim. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki bölümde ben ekipmanlarımdan da bahsedecektim. Fakat bahsedememiştim. Bayağı bir yani heyecanlı geçmişti. Bayağı bir adam falan dalmıştı. İkili team falan kesmiştik onları. O yüzden yani ben bahsedememiştim. Ben de bu bölümde bahsedeyim dedim. Birazdan yani ekipmanlarımı falan hepsini size söyleyeceğim. Ama öncelikle birazcık gelişmek istiyorum. Ve birazcık da oyunun ilerlemesini istiyorum açıkçası. Tamamdır, taş kılıç. Güzel. Güzel bir başlangıç yaptık. Umarım böyle devam eder ve oyunu kazanırız. Hemen yukarıya çıkalım ve double tier 2 alalım. Acaba kaç ping alıyorum yani onu da şu an merak ettim. Yukarıya çıktıktan sonra onu da bir bakarız. Bu arada yeni texture pack de customize edebilirim arkadaşlar. Default bir texture pack değil. Yine buna benzer bir texture pack olacak ama buna benzer bir şeyler yine yani customize edebilirim. Ama yani kesin de yaparım diye bir şey yok. Belki yapabilirim. Çünkü artık yavaş yavaş yani bundan falan sıkılmaya başladım. Ama yani bu da aslında çok süper bir texture pack. O yüzden bakalım birazcık düşüneceğim. Canım isterse kendime yeni buna benzer bir texture pack customize edeceğim. Canım istemezse de bununla ve default texture pack'lerle devam edeceğiz. Şunu atalım. Tamam, slash ping yazalım şimdi, kaç pingimiz var. Tabi yazamadım. Tamam, 166 pingimiz var. Normal denebilir. Birazcık daha düşük olsaydı daha iyi olurdu ama bu da yani fena sayılmaz. Neyse arkadaşlar, ben ekipmanlarımdan mouse'dan başlamak istiyorum. Aslında ben ekipmanlarım konusunu çok önceden çekmiştim fakat çok eskiydi yani, hem de ekipmanlarımı falan değiştirdim. Bir de aramıza yeni izleyiciler katıldı, bayağı bir katıldı. Onlar da bayağı bir soranlar da vardı. Ben de yani bu bölümde son kez sizlere ekipmanlarımı falan söyleyeceğim. Ekipmanlarım arkadaşlar, mouse'dan başlayayım. Mouse'um SteelSeries Sensei Raw. Gerçekten de güzel bir mouse. Yaklaşık ben 180 TL'ye aldım bu mouse'u. Güzel bir mouse yani, hepinize tavsiye ederim. Bu mouse sayesinde bence daha hızlı vurabilirsiniz. Mouse pençe şeklinde olduğu için elinize kolay bir şekilde oturuyor. Ve yani daha hızlı tıklıyorsunuz. Mouse'un tüm tuşlarıyla birlikte yaklaşık 8 tane tuşu var. Bazı şeyleri falan kısa şekilde yapabilirsiniz. Mesela ben klavyeden F5'e geçmiyorum. Ben mouse'dan F5'e geçiyorum. Neden? Çünkü daha rahat oluyor ve daha kolay oluyor. O yüzden mouse'dan F5'e geçiyorum. Bunun gibi birçok özelliği siz yapabilirsiniz. Nasıl yapabilirsiniz? Mesela bir tuşla F3'e falan yapabilirsiniz. Fakat ben o kadar da yani abartmadım. Ben sadece mouse'dan F5'e geçmeyi yaptım. Ama isteyenler de yapabilir. Mouse'dan sadece ben kaç tane butonunu kullanıyorum? 1, 2, 3. Ben 4 tane butonunu kullanıyorum. Diğer 4 butonu da boşta. Çünkü çok da fazla gerek duymuyorum açıkçası.
Mouse'um böyle arkadaşlar. Mouse'umdan gayet memnunum yani. Çoğu her şeysi iyi. SteelSeries'in bir logosu var. Mavi ışık yanıp sönüyor. Onun parlaklığını falan siz de ayarlayabiliyorsunuz şeyini indirerek. Uygulamasını indirerek ayarlayabiliyorsunuz driver'ını. Ama ben onu parlaklığını en fazla yaptım. Geceleri falan güzel gözüksün diye ki bayağı bir güzel gözüküyor. Mouse'un tek şikayet olduğum yanı arkasında bayağı bir toz alıyor. Arkasında böyle siyah bir şeyler var. Onlar çok toz alıyor ve temizlenmesi de bayağı bir zor oluyor. Toz yani çekiyor bildiğin. Belki benim mousepad olmadığı için de oluyor olabilir, bilmiyorum ama yakın bir zamanda mousepad de almayı düşünüyorum. Yani çok temizlemek gerekiyor sık sık. O birazcık kötü oluyor ama diğer her şeysi bence tam tamına yani 10 numara. Klavyemiz arkadaşlar SteelSeries 6G V2. Klavyem de SteelSeries'ten. Mekanik ve güzel bir klavye. Direkt bu klavyeye geçtiğinizde alışmanız birazcık uzun sürüyor. Ben yaklaşık bir ayda falan bu klavyeye zar zor alıştım ama alışınca da yani emin olun ki çok iyi oluyor. Klavyeden bir kere yani çok süper ötesi sesler geliyor. Artı çok hızlı geçişler yapabilirsiniz Minecraft'ta, diğer oyunlarda falan. Hızlı yazı yazabilirsiniz. Bunun gibi birçok özelliği var. Yukarıda adam var, onu keseceğim, ondan sonra devam edeceğim. Gelmeyeceğim, oklayacağım ben de ama okum bitti, neyse gidelim. Tamam, adamı kestik. Klavyem de mekanik bir klavye arkadaşlar. Bunu da yaklaşık 259 TL'mini almıştım. Bu da gerçekten de güzel bir klavye. Hepinize yani tavsiye ediyorum. Güzel sesler çıkıyor fakat benim mikrofonum kötü olduğu için siz pek o güzel sesleri duyamıyorsunuz. Zaten yakın zamanda mikrofonumu da değiştirmeyi düşünüyorum. Klavyem de böyle yani güzel bir klavye. Mikrofonum ise yani mikrofonum kulaklığım ise ben headset kullanıyorum. Bayağı bir kötü maalesef. Logitech K110 bayağı bir ucuz, yaklaşık 30 TL'ye çok çok önceden almıştım ve hala kullanıyorum. 30 TL olmasına rağmen bence aslında güzel bir şey yani. Çünkü ucuz ama yani yine de kaliteli fiyatına göre. Bayağıdan beri bunu kullanıyorum yani yaklaşık kaç ay oldu? 8 aydan beri falan bunu kullanıyorum sanırsam. Çok öyle bir sorun olmadı. Sadece arada bir arka plan sesleri falan geliyor. Arada bir düzeliyor falan. Öyle ama çok da mikrofonu falan kaliteli değil. Bir de çok fazla takınca kulağınızı şey acıtabiliyor. Zaten yakında bunu da değiştireceğim. Benim ekipmanlarım bu kadar arkadaşlar yani. Mouse'um dediğim gibi SteelSeries Sensei RAW. Klavyem SteelSeries 6G V2. Headset ise Logitech K110. Onu da yakında değiştireceğim. Yakında güzel bir mikrofon da alacağım. Öyle bu kadar. Gidip şimdi kendime bir Iron Sword yapayım. Ondan sonra da ortaya doğru gider adamları keseriz.
Tamam, şöyle 4 tane de ok yapalım. Güzel. Bu arada şu aşağıda 2 tane tier 2 var arkadaşlar. Aslında onları bug'la alabilirsiniz. Fakat ben bug yapmanıza karşıyım. Yapmayın yani. Mesela şurada birazcık da tehlikeli açıkçası. Şu parkuru yapmak gerçekten de bayağı bir zor. Şunların şu tier 2, şu tier 1, şu da tier 2. Bazıları bunu bug'la alıyor. Bazılarının videosunda gördüm. Fakat bug'la almanızı tavsiye etmem dediğim gibi. Çünkü bug kötü bir şey. Neyse. Şimdi ortaya doğru gidelim. Ve adamları keselim. Bayağı bir durumumuz iyi. Full set Iron Kılıç sayılırız. Zaten 6 kişi kaldı diyecektim ki 5 kişi kaldı. Bayağı bir de yani azaldı rakiplerimizin sayısı da. 2 kişiyi keselim, sonra da deathmatch başlasın. Bakalım oyunu kazanabilecek miyiz, ne olacak, nelerle karşılaşacağız birazdan göreceğiz. Asıl bence yani oyun şimdi başlıyor çünkü son 5 kişi kaldı ve geriye kalanların da yani bayağı bir durumunun açıkçası iyi olduğunu düşünüyorum. Şimdi sol tarafta bir tane adam gördüm ağacın üstünde. Ve ikili team de gördüm, evet. Bir önceki bölümdeki gibi yine bir ikili team karşımızda. Bir önceki bölümde ikili team'i gerçekten de güzel şekilde kesmiştik. Hatta bir tanesi efsane ölmüş, adamı yapmıştık, kılıçla vurmuştuk vurmuştuk, kaçarken yani yanarak ölmüştü. Adam team diyor ama yani burada rakip arkadaşı var ve AFK mı? Yok, değilmiş. Adamları güzel bir şekilde okluyorum şu an. Arkamdan da adam geldi, bana yardım etti. Güzel. Bu niye kaçıyor anlayamadım. Rakip arkadaşını yalnız bırakıyor. Pardon, rakip arkadaşını dedim lan. Rakip arkadaşı nedir? Takım arkadaşını yalnız bırakıyor. Neyse. Diğeri de kaçtı. Çünkü canlarını bayağı bir okla azalttım. Gidip şimdi keselim onları da. Şu adama da açıkçası çok fazla güvenmiyorum ama taktik açısından onunla da takım oldum sayılır. Ama ben bunları kesince yani ikisini de öldürünce falan clean up yapabilir. O yüzden arkamı da kollayacağım. Tamam, kestik adamı. Şuradan bir iron bot almak istiyorum. Umarım adam bana dalmaz yani. Dalacağını pek zannetmiyorum ama dalmazsa ben de dalmayacağım. Çünkü ne bileyim, çok da şerefsizlik yapmak istemedim. Ama adama da çok büyük güven olmaz açıkçası. Şöyle yapalım. Çünkü yani bir videom vardı. Burada takım olduğunuz kişilere çok fazla güvenmeyin. Çünkü herkes yani burada oyunu kazanmak için her şeyi yapabilirler. Bu arada deathmatch başlıyor. Deathmatch başlamadan önce gidip kendime birazcık ok yapacağım. Çünkü yani buranın deathmatch bayağı bir büyük map'i. O yüzden ok önemli. Evet, orada da adam var. Onu kesersem de deathmatch'e 1v1 kalırım. Hadi bakalım yetişebilecek miyiz? Birazcık hızlı olursam iyi olur. Adam belki craft falan yapıyor, craft yapıyordur, arkasından falan keserim. Neyse adam da kaçıyor zaten. Ben ok yapayım.
Tamam, şimdi gidip birazcık adama dalmaya çalışacağım. Ama adam da gördüğünüz gibi kaçıyor. Ben şöyle yemeğimi yiyelim. Zaten diğer adamla yani takım gibi bir şey olduk. Bu adamı da keseriz diye düşünüyorum yani. Nereye gitti bu adam? Adam uçmuş lan bildiğin. Neyse. Bakalım neler yapacağız şimdi deathmatch'te. Şunu oku çekelim. Dediğim gibi yani o adama da güvenmiyorum. Çünkü zaten ben biliyorsunuz videolarda kesinlikle yani takımda olmuyorum. Golden Apple yedi. Şöyle çok da canımı azaltmayayım da adam kesmesin. Tamam, bu adamı kestik. Şimdi şu an diğer adamla kapışalım. Adam da zaten gördüğünüz gibi direkt bana oku çekti yani. Adamı şöyle güzel bir şekilde okluyorum. Tabi adam da beni okluyor gerçi. Golden Apple yedi. Hani takımdık? Fair fight atacaktık. Ölmemem lazım. Şu an elim bayağı bir yavaşladı. Adam da Golden Apple yemesi çok kötü oldu yani. Süper bir şekilde oklamışken Golden Apple yemesi beni zor duruma soktu. Ama dediğim gibi alacağım bu oyunu. Golden Apple'ım olsa yani ben de şu an yerdim. Adama dalardım ve adam ölürdü. Abi adama acaba adamın canı ne kadar yani merak ediyorum ama çok da fazla olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Bildiğin ok kapışması oldu yani. En sevmediğim şey de sadece ok kapışmaktır. Ama yapacak bir şey yok. Adamı çok süper okladım. Artık kılıçla dalacağım. Ve GG, evet. Oyunu kazandık. Adam Golden Apple yemesine rağmen beni alamadı. Neyse arkadaşlar, benim için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.